Sahne tasarımının neden yapılması gerektiğine dair teorik bir eğitimi verebilecek ve bunun üzerine konuşabilecek şu anda çok insan yok bence zaten bu ülkede. Çünkü tiyatronun pratikte şu anda günümüzde geldiği noktaya baktığımızda hala yönetmenlerin oyun künyelerinde sahne tasarımının yanına kendi isimlerini yazdığını görüyoruz. Sahne tasarımı böyle konuşulacak bir şey değil, anlatabiliyor muyum? Yani yönetmenle birlikte açıklanacak, oyuncularla birlikte tamamlanacak bir şey, bir süreç. Bu işin bir sürü marangozu var, demircisi var, onunla muhataplığı var, oyuncusu var. Yani bunların hepsinin bir araya geldiğinde sonuçta o yönetmenin işi değil. Yönetmen sahne tasarımı yapamaz. Şöyle yapamaz. Her yönetmen yapamaz. Belki biri çıkar yapar, okey. Ama bu bu kadar basit bir şey değil. Bunu da zaten pratikte görüyoruz. Yani o isimler oraya yazıldığında sahne tasarımı bir düşünce içeriyor en başta. O oyuna dair plastik düşünceyi içeriyor. O plastik düşüncenin üç boyuta gelmesini sağlayan kişi sahne tasarımcısı. O sahne tasarımının bir sürü düşünceyi, göstergeyi somutlaştırması gerekiyor sahnede.